Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle nemlilik ve yağış konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar tanımdan başlayalım. Arkadaşlar bizim nem dediğimiz nedir? Havadaki su buharına verilen isim arkadaşlar nem olacak. Neymiş? Havadaki su buharına verilen isim arkadaşlar nem olarak karşımıza gelecek. Peki arkadaşlar bu su buharının temel kaynağı bize nedir diye sorarlarsa gençler o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de su yüzeyi artı bir de ne olacaktır? Sıcaklık olarak arkadaşlar karşımıza gelecektir. Yani nem dediğimiz havadaki su buharına verilen isim olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Su buharının temel kaynağı bize nedir diye sorarlarsa tabii ki de ne olacaktır arkadaşlar? Sıcaklık artı su yüzeyi olarak gençler karşımıza gelecektir diyoruz. Peki arkadaşlar nemi ölçen alete ne denir? Arkadaşlar nemi ölçen alete verilen isim ne olacaktır? Tabii ki de higrometre olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Nemi ölçen alete verilen isim higrometredir arkadaşlar. Nem ne ile ifade edilir diye bize sorarlarsa ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de gram olarak ifade edilecek. Neymiş arkadaşlar? Bizim nem dediğimiz havadaki su buharına verilen isim nemdir. Nemin temel kaynağı nelerdir diye sorarsa sıcaklık artı ne olacaktır arkadaşlar? Su yüzeyi olarak karşımıza gelecek. Nemi ölçen alete higrometre diyoruz. Nem ise ne ile ifade edilecekmiş? Gram ile ifade edilecekmiş arkadaşlar. Peki nemin dağılışını etkileyen faktörler nelerdir diye bize sorarlarsa gençler, bunlardan ilki ne olacaktır? Tabii ki de sıcaklık olacaktır. Arkadaşlar nemin temel kaynağı suyun sıvı halden gaz haline geçmiş hali, öyle değil mi? O zaman arkadaşlar bir yerdeki sıcaklık artarsa buharlaşma daha fazla meydana gelebileceği için o zaman arkadaşlar sıcaklık arttıkça havadaki nem ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artacaktır diyoruz. Yani nemin kaynağını ne oluşturuyor arkadaşlar? Buharlaşma oluşturur. Sıcaklık arttıkça buharlaşma da artacağı için nem miktarı ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artar diyoruz. Yani sıcaklık ile arkadaşlar nem birbirleri ile ne olacaktır? Doğru orantılı olarak karşımıza gelecek gençler. İkincisi arkadaşlar ne olacak? Yükselti olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar bunun iki türlü açıklaması vardır. Birincisi şudur arkadaşlar. Birincisi diyoruz ki biz yerden yükseldikçe her 200 metrede bir sıcaklık ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır. Eğer biz yukarıya doğru çıkarken 200 metre bir sıcaklık azalıyorsa yerden yükseldikçe buharlaşmada ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır diyoruz. Buna bağlı olarak yerden yükseldikçe nem miktarı ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır. İkincisi arkadaşlar su buharı ağır olduğu için yer çekiminden dolayı yükseldikçe ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır diyoruz. Su buharı ağır olduğu için dağın etek kısmına nem toplanacaktır arkadaşlar.
Biz yukarıya doğru çıkıldıkça bu yer çekiminin etkisi azaldığı için nem miktarı ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır. Yani arkadaşlar sıcaklık arttıkça nem artar. Doğru orantılı. Yükselti arttıkça nem azalır arkadaşlar. Ne olacaktır? Ters orantılı olarak karşımıza gelecek. Diğer biri arkadaşlar ne olacaktır? Enlem olacaktır. Biliyoruz ki güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru giderken ne yapar arkadaşlar? Küçülür, daralır geliş açısı, öyle değil mi? O zaman ekvatordan kutuplara doğru giderken arkadaşlar sıcaklık değeri ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır diyoruz ve arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru giderken sıcaklık azalıyor ise buharlaşma da azalmayacak mı ekvatordan kutuplara doğru giderken? O zaman arkadaşlar ne olacaktır? Ekvatordan kutuplara doğru giderken sıcaklık azalır, buharlaşma azalır, nem miktarı da ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de enlemin etkisine bağlı olarak azalır diyoruz arkadaşlar. O zaman biz kutuplardan ekvatora doğru gelirsek nem miktarı ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Ama biz ekvatordan kutuplara doğru gidersek nem miktarı ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki de azalır diyoruz. Arkadaşlar gelelim su yüzeyinin genişliğine. Biliyoruz ki su yüzeyi ne kadar çok geniş olur ise arkadaşlar oradaki nem miktarı ne yapacaktır? Daha fazla olacaktır. Su yüzeyi arkadaşlar ne kadar çok dar olursa, küçük olursa ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de nem miktarı o derece az olur diyoruz arkadaşlar. Diğeri ise ne olacaktır gençler? Rüzgarlar olacak, öyle değil mi? Biliyoruz ki iki türlü rüzgarlar var bizim en temelde ama. Yani dallarını ayırmadan. Bir arkadaşlar kutuplardan kaynağını alan soğuk rüzgarlar, diğerleri ise ekvatordan kaynağını alan sıcak rüzgarlar. Arkadaşlar şimdi madem biz rüzgarları sıcak ve soğuk diye ayırırsak <coughs> sıcak rüzgarlar arkadaşlar gittikleri yerdeki sıcaklık ortalamalarını arttıracağı için buharlaşmayı ne yapacaktır? Tabii ki de arttıracaktır diyoruz. Buna bağlı olarak arkadaşlar sıcak rüzgarlar bir yerdeki nemliliği ne yapar diyoruz biz? Artırır diyoruz. Ama arkadaşlar kutuplardan kaynağını alan rüzgarlar bir yerdeki sıcaklık değerini azalttığı için buharlaşma miktarı ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır diyoruz. Eğer buharlaşma miktarı azalır ise gençler o zaman ne olacak? Nemlilik tabii ki de azalır. Yani sıcak bir rüzgar nemliliği arttırıyor iken soğuk bir rüzgar arkadaşlar nemliliği ne yapar? Tabii ki de azaltır diyoruz arkadaşlar. Gelelim basınca gençler. Tabii ki de bizim buradaki basınç dediğimiz arkadaşlar termik basınçlar. Biliyoruz ki termik basınçlar dünyanın şekline bağlı olarak oluşmuş basınç sistemi veya sıcaklığa bağlı olarak basınç sistemi arkadaşlar. Termik basınçlarda eğer hava sıcak olursa alçak basınç, Yine termik basınçlarda hava soğuk olursa arkadaşlar ne olacaktır? Yüksek basınç olacak. O zaman gençler basıncın arttığı yerlerde, yani termik basıncın arttığı yerlerde o tip yerler termik olduğu için ve arkadaşlar yüksek basınç olduğu için, yani termik yüksek basınçlar kutuplar ve çevresi olduğu için nem miktarı ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır diyoruz arkadaşlar. Ama termik alçak basınç, yani ekvator ve civarı arkadaşlar sıcak olduğu için ne olacaktır? Tabii ki de arkadaşlar nem miktarı artar diyoruz. O zaman arkadaşlar genel olarak biz bir genelleme yapalım bakalım. Diyoruz ki ekvatordan kutuplara doğru, öyle değil mi? Nemlilik azalır. Yerden yükseldikçe, yani deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça ve arkadaşlar kıyılardan, yani denize yakın olan yerlerden iç kısımlara doğru gidildikçe nemlilik ne yapacaktır arkadaşlar? Genellemeye baktığımızda tabii ki azalacaktır diyoruz gençler. Yani sıcaklık artarsa nem miktarı artar. Yükselti artarsa nem miktarı azalır. Enlemin etkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru nem miktarı ne yapacaktır arkadaşlar? Azalır. Su yüzeyinin genişliği, su yüzeyi ne kadar çok geniş olursa nem miktarı o derece artar. Rüzgarlar, bir yerde sıcak rüzgarlar etkiliyse nemlilik artar. Bir yerde soğuk rüzgarlar etkiliyse arkadaşlar nemlilik ne yapacaktır? Azalır diyoruz. Basınç, yani bizim buradaki bahsettiğimiz arkadaşlar termik basınçtır. Bunu lütfen dikkat edin bu hususa. Termik yüksek basınçlı arkadaşlar kutuplar ve çevresi demektir. Nem miktarı azalır. Termik alçak basınç diyorsa arkadaşlar ekvatordur. Nem miktarı ne yapacaktır? Artacaktır. Aşağıda yaptığımız genellemede ise ekvatordan kutuplara doğru yerden yükseldikçe, denizlerden karaların iç kısımlarına doğru gidildikçe arkadaşlar nem miktarı ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar bizim 3 tane nemlilik türümüz olacak gençler. Şimdi bunlardan İlk arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de mutlak nem olarak karşımıza gelecek. İkincisi arkadaşlar maksimum nem diyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar ne olacaktır? Bağıl nem olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar ilk önce biz bu üçünün de tanımlarını bir yapalım. Diyoruz ki mutlak nemin tanımı arkadaşlar 1 metreküp havanın içerisindeki bulunan nem miktarı nedir arkadaşlar? Yani bir yerde bulunduğumuz yerdeki havanın içindeki neme verilen isim. Yani şu anda arkadaşlar bu odanın içerisindeki nem miktarına verdiğim isim mutlak nem olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Maksimum nem ise 1 metreküp havanın taşıyabileceği en yüksek nem miktarına verilen isim. Yani arkadaşlar bizim bulunduğumuz ortamda bu ortamın taşıyabileceği en yüksek nem miktarına verdiğimiz isim Maksimum nem olarak karşımıza geliyor. Arkadaşlar bağıl nem ise havada bulunan nemin bulunması gereken neme oranla verilen isim. Yani arkadaşlar bizim havada bulunan nem neydi? Mutlak nemdi. Havada bulunması gereken nem hangisi arkadaşlar? Maksimum nem. O zaman arkadaşlar bizim bağıl nem dediğimiz havada bulunan nemin yani mutlak nemin maksimum neme oranla verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de bağıl nem olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları arkadaşlar kısa bir formül uyduralım. Diyelim ki mesela mutlak nem, o zaman arkadaşlar biz ne diyelim? Normal havanın içerisindeki nem miktarına verilen isim. Maksimum nem ise arkadaşlar orada bulunan biz nesi diyelim? Tabii ki de sıcaklığına verilen isim. Bağıl nem ise arkadaşlar bunların birbirlerine oranı ise, biz de bağıl nemini diyelim arkadaşlar. Tabii ki de yağış diyelim. Yani bize soruların içerisinde mutlak nemi arttıran faktörler nedir diye sorarsa bizim direkt düşünmemiz gereken şey arkadaşlar ne olacaktır? Normal nemi arttıran faktörler nedir diye düşünmemiz lazım. Gelelim arkadaşlar buraya. 1 metreküp havanın içerisinde bulunan nem miktarına verilen isim. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar mutlak nemi yani normal şartlardaki havadaki nemin diye düşünmemiz lazım. Mutlak nemin artması için sıcaklığında ne yapması lazım arkadaşlar? Tabii ki de artması lazım. Yani sıcaklık artarsa nem miktarı artacağı için mutlak nem de ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artacaktır diyoruz. İkinci maddemiz arkadaşlar bizim mutlak nem dediğimiz havanın içerisinde bulunan nem hiçbir zaman sıfır olmaz. Yani <coughs> her türlü hava koşullarında havanın içerisinde arkadaşlar belli bir miktar nem vardır diyoruz. Ve arkadaşlar maksimum nem yani sıcaklık artar arkadaşlar. Maksimum nem arttıkça bizim mutlak nemimiz ne yapacaktır? Tabii ki de artacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar mutlak nem artarsa bağıl nem miktarı ne yapacaktır? Artacaktır. Yani biz diyoruz ki havadaki nem miktarı yani mutlak nem artarsa havanın yağış yani bağıl nem oranı ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artacaktır diyoruz. Formülümüze bakalım. Mutlak nem eşittir arkadaşlar. Biz ne demiş? Nem demişiz, öyle değil mi? Yani bize mutlak nemi artıran faktörler ne diye sorarlarsa nemi artıran faktörler ne diye düşünmemiz lazım. Mutlak nemi azaltan faktörler ne diye sorarsa arkadaşlar ne olacaktır? Havada bulunan nemi azaltan faktörler olarak düşünürsek sorularımızı daha basit olarak çözebiliriz arkadaşlar. Unutmayalım, mutlak nem havada bulunan nem demektir. Hiçbir zaman sıfır olmaz arkadaşlar. Gelelim şimdi maksimum nem. Biz arkadaşlar kısacası ne dedik? Maksimum nem eşittir sıcaklık dedik, öyle değil mi? Bize maksimum nem arttıran faktörler nedir, azaltan faktörler nedir diye sorarlarsa arkadaşlar sıcaklığı arttıran faktörler nedir, azaltan faktörler nedir diye düşünürsek daha basit bir şekilde arkadaşlar sorularımızı çözebiliriz. 1 metreküp havanın taşıyabileceği en yüksek nem miktarına verilen isim. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça maksimum nem ne yapar arkadaşlar? Tabii ki de artar diyoruz. Çünkü biz maksimum nem eşittir sıcaklık demişiz. Sıcaklık arttıkça haliyle ne olacaktır arkadaşlar? Maksimum nem miktarı da artacaktır. Yani sıcaklık ile maksimum nem doğru orantılı arkadaşlar.
Aynı zamanda maksimum nem artarsa, yani havanın sıcaklığı artarsa arkadaşlar mutlak nem yani nem miktarı ne yapar diyoruz gençler? Tabii ki de artar diyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar maksimum nem artarsa yani sıcaklık artarsa bağıl nem, aman arkadaşlar buraya dikkat edelim. Bağıl nem miktarı ne yapacaktır? Çünkü azalacaktır. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Biz ne demişiz? Bağıl nem eşittir yağış demişiz. Eğer bir yerde yağış oluşacak ise arkadaşlar oradaki havanın sıcaklığının ne yapması lazım? Tabii ki de azalması lazım. Bir yerde yağış olacaksa havanın sıcaklığının azalması lazım. O zaman arkadaşlar biz maksimum neme sıcaklık diyorsak, öyle değil mi? O zaman maksimum nem artarsa yani sıcaklık artarsa bağıl nem yani yağış ihtimali ne yapacaktır? Azalır diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda maksimum nem artarsa arkadaşlar bir yerde sıcaklık artarsa hava genleşir. Hava genleşirse nem alma kapasitesi ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Eğer maksimum nem artarsa nem açığı dediğimiz bu olay ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de artar diyoruz. Bunun da temel nedeni sıcak olan bir yerdeki hava genişlediği için nem alma kapasitesi artar. O hava kütlesinin nem alma kapasitesi arttığı için yağış ihtimali ne yapacaktır arkadaşlar? Azalır diyoruz. Ve aynı şekilde arkadaşlar maksimum nem miktarı artarsa yani sıcaklık artarsa hava arkadaşlar doyma noktasından ne yapar? Tabii ki de uzaklaşır diyoruz. Bir önceki maddeyle arkadaşlar ne olacaktır? Doğru orantılı olacaktır. Arkadaşlar neymiş maksimum nem? Bir yerdeki, öyle değil mi? Havanın alabileceği en yüksek nem miktarına verilen isim. Sıcaklık arttıkça maksimum nem miktarı artar. Maksimum nem artarsa mutlak nem artar. Ama arkadaşlar maksimum nem artarsa bağıl nem miktarı ne yapar arkadaşlar? Tabii ki de azalır yani düşer diyoruz. Maksimum nem miktarı artarsa yani sıcaklık artarsa havanın nem alma kapasitesi arkadaşlar artacağı için yağış ihtimali ne yapacaktır diyoruz? Düşer. Çünkü hava doyma noktasından arkadaşlar uzaklaşır. Bizim formülümüz ne olacaktır? Maksimum nem eşittir sıcaklık olacaktır arkadaşlar. Gelelim şimdi bağıl neme. Arkadaşlar bağıl nem dediğimiz havada bulunan nemin yani mutlak nemin havada bulunması gereken nem yani maksimum neme oranla verilen isim arkadaşlar. Burada formülümüz var. Yani bağıl nemin kendisine ait formül arkadaşlar. Bağıl nem eşittir arkadaşlar mutlak nem bölü maksimum nem çarpı ne diyoruz arkadaşlar? 100 olarak karşımıza gelecektir. Yani biz mutlak nemi maksimum neme bölüp 100 ile çarparsak arkadaşlar oradaki neyi bulmamız lazım? Bağıl nem oranını bulmamız lazım. Öyle değil mi? Arkadaşlar havada bulunan nemin yani mutlak nemin bulunması gereken nem ne olacakmış arkadaşlar? Maksimum neme oranla verilen isim bağıl nemmiş arkadaşlar. Unutmayalım. Eğer maksimum nem artarsa az önce söylemiştik. Yani havanın sıcaklığı arkadaşlar artarsa bağıl nem oranı ne yapacaktır? Tabii ki de azalır diyoruz. Mutlak nem artarsa yani arkadaşlar normal nem miktarı artarsa yağış ihtimalimiz ne yapacaktır? Tabii ki de arkadaşlar artar diyoruz. Eğer arkadaşlar bağıl nem artarsa <clears throat> Bağıl nem artarsa, yani yağış oluşma ihtimali artarsa havanın nem açığı ne yapacakmış arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır diyoruz. Arkadaşlar bu formüllerden soruları çözersek çok rahatlıkla sorularımızı ne yapabiliriz? Hızlıca çözebiliriz. Mutlak nem eşittir normal nem diyoruz arkadaşlar. Maksimum nem eşittir sıcaklık diyoruz. Bağıl nem eşittir arkadaşlar ne diyoruz? Tabii ki de yağış diyoruz. Mutlak nem, havada bulunan nem, maksimum nem arkadaşlar sıcaklık, bağıl nem ise ne olacaktır? Yağış olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.